Aysu Şerif var mı İsa?
Ah, ayarladım ya. Ayarlarım kötüydü.
Şerif desen olan var mı? Sağ olasın.
A'ya gidiyoruz. Takım A'ya.
Tamam geldik.
A'da düşman görüldü.
Geber.
Hedef etkisiz.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Düşman yerde.
Abi Spike sende.
Nasıl yerleştiriyorum? Basıyorum 4'e olmuyor.
Ver ver.
Spike'ı düşürdüm. Gizlice bakmak yok.
Spike'ı kuramadı lan.
Bir düşman kaldı.
Reyna nerede ya?
Lurk oynuyor olabilir arka.
Tamam ekran gitti ya.
Eline sağlık Reyna.
Dolduruyorum. Hız kesmeyin.
Ekran birden
Anlamayın. Niye 4 entry aldınız?
Canımız istedi abla. Eğlencesine oynuyor zaten. Sen eğlenmiyor musun?
Hayır.
Eğlenmiyor musun sen?
A'da düşman.
Arkadan geliyorlar.
Sis atıyorum.
Çekil şu.
Spike bende.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Allah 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 Allah. Peşinde 1000 tane düşman var.
Ortada düşman görüldü.
Düşman yerde.
B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum kurmaya.
Git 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 git.
Kuruyorum.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Sage bizim tarafta. Helal.
Bizim taraf.
Ben adam görmedim daha oyunun başından beri ha. <laughs> Şaka lan, az önce peşime
Sağ ol abla.
Ne demek abi?
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler?
Siper oluşturuyor.
Gözlerini kapatalım.
Abla bir şey soracağım, bu smoke'lar ne?
Spike kurmak için.
Ha.
Spike kuruldu. Görüş kısıtlanıyor.
B'de düşman görüldü.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel.
Ya yapma şunu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda arkanda arkanda.
Patlar mı? Patlamaz değil mi? Çözemiyor kesin.
Sağ ol.
Bir tanesi çözüyordu, indirdim onu ama.
İzninizle önden git.
Ya.
Hadi A'ya gidelim.
Teçhizat lazım.
Silah lazım.
Lan alsanıza.
Hadi prenses o göreyim seni.
A'da düşman görüldü.
Sesleri salıyorum.
Sıradaki. Dikkatimi kap.
Ultim hazır.
Burası. A'da düşman var.
Allah. Allah düştüm ben Kadir Spike'la beraber.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var.
Orada pusmuş şerefsiz bak.
Spike bende. Spike
Arka var.
A'da düşman.
Aa bak.
Ya.
Seni de indirdi. Bu pusan adam indiriyor.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor bu deli ya? Çözüyor lan.
Adam bana vurmamış ama ben ölmüşüm. Nasıl oldu bu? Ha 4 tane.
Ultim hazır. Teklifim hala geçerli.
4 tane vurmuş.
Silkelenin.
Ben bu taraftan B'ye doğru gideceğim galiba.
Ha harbiden o da zıplıyor lan.
Reyna var burada herhalde.
Dolduruyorum.
Yakında yakında, şu yakında.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Reis Spike sende.
Ne görecekler ki?
Beni koruyun. Kuruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Ben kurarken düştüm.
Spike B'de düştü. Üç can. Bir düşman kaldı. Dört.
Burada.
Helal lan.
Lan. Adama salsana.
Atıyordu, özür dilerim.
Hazırlanın.
Ya çok güzel duruyordu.
Abi sen şu mikrofonu
Bir kafa vurayım dedim.
Dümdüz edelim.
yapsana ya.
Ne?
Bak mikrofonu herhangi bir tuşla konuşarak yapsana.
Ama çok güzel duruyordu. Gel kafama vur diyordu resmen.
Kadir oldu mu?
Abla eğimini biraz yukarı tutsan abla. Heh.
Şimdi çürü.
Bomba dostum yolda. Gizlice bakmak yok.
Zavallı. Bir düşman kaldı.
Ne?
Oldu mu abla?
Dolduruyorum.
Aa bak bu bana.
Thanks. Kadına yapışacağım abi. Merak etme ben de.
Bakın şimdi.
<laughs>
B'de düşman görüldü.
Ne görecekler? Zavallı.
Ama o kadar skill kullandım ben Reyna.
B'de düşman görüldü.
Değiştirmişsen onu biraz almıştım.
Bomba! Dolduruyorum.
Reis sende.
Ne görecekler?
Ya adamı görmüyorum bile ya.
Oğlum ne oluyor lan?
İkide bir kör ediyorlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Birini vurdum.
Of.
Geldim, gel dönelim.
Prenses abla silahın bana işe yaramadı ya.
Burada burada burada.
Nerede lan o? Vurdum ki ben onu.
Burada burada var.
Spike'ı yerleştir.
Kim lan o bana vuran?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Abla ölüyordun ya.
Ne yapıyorum ben?
Katliam görmediyse.
Dolduruyorum.
Omen arkadan şimdi alacak.
Gözlerini kapatalım.
Öldürdüm.
Kur.
Ve şu tarafa dikkat.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kur.
Ay sikeyim ya.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Siper oluşturuyorum.
Dolduruyorum.
Ya adam bana tek attı ya.
Canın az zaten. 30 falan değil miydi?
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama ablacığım.
Bir düşman kaldı.
Harika.
Şimdi geri oraya girdin biliyorsun.
Harika.
Bilmiyorum.
Abla alacak şimdi. Ay.
Gittim mi sandınız?
Lan lan.
<laughs>
Aldım.
Yok. Patladı ya.
Kaybettik.
Bu.
Kazandık kazandık.
Aldım.
Tek tabanca.
Harika.
Helal be abla.
Onun için Xbox'tım işte.
Basmasan alamamıştın mesela.
İçim içime sığmıyor.
Aynen öyle.
Gruptan konuş gruptan.
Konuşma ne lan?
Öylesine sıktım abla, gel.
Ya adam tek atıyor ya.
Kim o, göster bana.
Diyecekti.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Ortada düşman yok. B'de düşman görüldü.
Ya harbiden adam var ya, görür görmez tek atıyor yani.
Böcek.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ama niye bende değilsiniz?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya biliyordum oradan geleceğini.
Oğlum var hangi el olan amına koyayım?
Atıştır.
C C anladın mı? Aysa sen anladın, kaptın bu işi.
Av başladı.
Sonra gitmiş mi A'ya?
Gel site boş.
Burada burada burada.
Hadi geç artık şuradayız.
Ya.
Hedef yerde. Gençleştim resmen.
Gördün mü sahneyi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir yani tık saniyede öldüm. Bakamıyorum bile yani. Görür görmez indiriyorlar beni.
Ne taraftan?
Şu tarafa dikkat.
Yok burada bro.
Spike yerinde.
Nasıl ya? İso ne yapıyor? O İso manzaraya bakıyor.
Spike'ı kurdum, ne yapıyorsunuz?
Geliyorum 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 geliyorum.
Adamlar çözdü.
Sevle İso sevle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti.
Aa.
Vurdun iki kişi.
Nerede lan?
Taraf değiştirmeden önce son.
Bak iyi. Ama izlemelisin. Osman içinde biri var bence.
Kör ahmaklar.
Reyna koşuyor lan.
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Sıradaki gelsin.
Ay yavşak.
Adamlar tek atıyor birader ya.
Adamlar bize şey yaptı, avans verdiler resmen.
Hepsi.
Tecavüz ettiler abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi abla, round sende.
Gizlice bakmak yok.
Ultim var abla.
İşe yaramaz ki.
Yukarı yukarı.
Kolsuz musun abla?
Adam falso atıyor, ben ne yapayım?
Falso atıyor. Falso atmaz.
Taraf değiştiriliyor.
Çıkacak kafasına tekmeyi.
Burası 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 burası.
Geldim.
Bak gördün mü bak bak.
Galiba orası.
Daha çıkar çıkmaz abi. Daha çıkar mı? Güm direkt kafadan.
Spike A'da düştü.
Lan vur. Ne yapıyorsun Kadir? Niye vurmadın adamı?
Orada.
Arkadaşlar olur silahını artık.
Oha amına koyayım.
Bak görüyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bak bak, koşarak vuruyor.
Bir düşman kaldı. Izdıraba gerek yok.
Of.
Zaten
50 vurdum, 50 vurdum ona.
Tek tabanca.
Harika be.
olmaz.
Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm. Ölme.
Bomba!
B'ye kuruyorlar lan.
Allah Allah, harbi mi diyor ya?
Burada şu an.
Spike yerleştirildi.
Omen 127 ölmüş amına koyayım. Ölmemiş.
Reyna anlık kalp krizi.
Omen 120 helal.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Oy.
Hayda 78 tane bomba.
Efendim?
Hakan almayacak.
Abla ne diyorsun ya? Allah'ıma Kur'an'ıma hiçbir şey anlamıyorum ha.
Hakan almayacak mısın dedim.
Hayır. Operatör tam kalkan çekeceğim. Gerek yok kalkana. Kafaya çok yaptığımı biter iş.
Kuruyor be.
Allah Allah.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Edilmiyor mu?
Bomba!
Reis saldır reis. <laughs> Ölmemi bekliyorum abi. Önünde önünde çıktı çıktı.
O Sage oradan çıkmasın lan.
Bak vurdum, kaç tane vurdum? 3 tane, 4 tane vurmuşum, 115.
Görüş kısıtlanıyor.
Ama 2 asistim oldu.
Dolduruyorum.
Aha.
Çöz.
Sesleri salıyor.
Ne görecekler ki?
Çöz çöz. Klop çöz, klop çöz.
Birazdan sizdeyim.
Ayakta kalan son oyun. 4. Bir düşman kaldı.
Allah'ım harbiden parça almış ya.
Biraz ama şey olmaz. Baksana 4
O verecekler.
Burası var gibi smoke düştü. Burası, burası, burası. Burası.
Geliyor.
A'da birden fazla düşman. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Yük kalmadı.
Gösterme. Gösterme sana şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid geldi.
Aha.
Daha hiçbir şeyim arıza yap.
Mit mit mit.
Spike B'de düştü.
Dikkat dikkat.
Tüp boş, tüp boş, tüpte bir vurdu.
Bomba dostum yolda.
Öldüm abla.
Öldüm abla.
Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
Otur şunun üstüne.
Gizlice bakmak yok.
Ha aldı ya, aldı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
87. Yapacak bir şey yok.
Ultim hazır.
Helal.
Ay bir anlık iyi vurdum.
Sis atıyorum.
Gerçekten
Sanki
Gizlice bak.
felaket vurdu.
bana vurdun gibi.
Yok la, refleks refleks. İnanmıyorum.
Üste döndüm.
Vallahi inanmıyorum.
Abla sen bir de benim bugünkü yaptığım vuruşları göreceksin. Abo. Bir vuruyor. Abo.
Dostlarımı yok edemezsiniz. B'de düşmanlar var. Bakın şimdi dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Spike B'de.
100 vurdum, 100 vurdum da canı fullenmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan iki tane vurmuşum, 31 vurmuş.
Koşmayacağım abla. Helal lan. Abla bıçak sallasana.
Oha!
Bit var.
Aa aa oyna.
B'ye döndü herhalde.
Spike A'da düştü.
Orada orada. Reyna.
Ama ben birini indirdim. Görmedin mi?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulan ben bir tane silah aldım.
Spike burada.
Tarar dedim, silah taramadı. Tırt dedi bıraktı. O üstte bir tane.
Bulldog bulldog.
Ha?
Bu işin dışı olmaz.
Vallahi birini vurdum, öldürdüm, perişan ettim. Haberiniz yok.
Rich sen vurdun herhalde. Oğlum çocuğa kaç vurdun? Bir mi vurdun? 115 vurmuşum çocuğa.
<laughs> Ben de diyorum nasıl böyle öldürdüm.
Değil mi? <laughs> Bir terslik olması lazım bu işte.
Şaşırdım. Yalan yok.
Abo adam üstüne de.
Spike A'da düştü.
Bak. Adama denk getiremiyorum ben şeyi. Neden yapamıyorum bilmiyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Odaklanıyor.
Neyse sayemde kazanıyorsunuz oyunu.
Abla sakin.
Son.
Ortada düşman var. Eğlenmeye hazır mıyız? Kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Yes be!
Ya ya.
Adam vurdu lan.
Abiniz 2'de 2. Bak. 2 kişiyi ben
Neyse sal.
Elinize sağlık.
indirdim bak sayemde.
Savunucular kazandı.
Bak.
<laughs>
Birini ultiyle öldürdüm. Elimde ulti vardı, aklım gitti. Karşıma çıkınca zınk diye ağzına koydum.